Çift başlı yaratık tüm köyümüzü yerle bir etmişti.
<laughs> Siz beni ne sanmıştınız? Kardeşim bize demek istedin herhalde. Sus be. Tüm köyü yerle bir ettik ve diğer köye gidiyoruz. Kardeşim, kardeşim bunu niye yapıyoruz? Sen sus bakayım.
Ya <laughs> zili kim ayarladı ya? Bu zil de nereden çalıyor? Saat kaç? Neyse ya, sanırım ben ayarlamıştım. Aa, merhaba arkadaşlar. Sizler de mi buradaydınız? Bugün dağ evinden ayrılıp kendi köyümüze geri döneceğiz. Artık polisler bizi aramayı bırakmıştır. Şimdi köyümüzü biz ziyarete gideceğiz arkadaşlar. Uzun süredir dağ evindeyim ya. Böyle vahşi ormanda yaşıyorum ha, haberiniz olsun. Ama köyümüze dönmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, olur mu? Hadi hemen Max'imizi alalım. Dışarıdaki motorumuza binelim. Uzun bir yolculuk olacak arkadaşlar. Daha sonrasında da köyümüze gidelim. Köyümüzde de bir güzel kahvaltımızı yaparız ya da burada yaparız. Bilmiyorum ya. Ama köyümüzde yapmak istiyorum. Uzun süredir köyüme gitmiyorum. Yaklaşık bir ay oldu arkadaşlar ha, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Önce eşyalarımızı alalım. Hemen hızlıca. Bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Bu benim av tüfeğim. Böyle nişan alıyorum. Daha sonrasında da sıkıyorum. <laughs> Ne kadar da keyifli değil mi? Bununla avlanmak çok keyifli arkadaşlar, inanılmaz. Özellikle de bakın şu karlarda, şu dağlarda kar var arkadaşlar, dağlarda. İnanılmaz ya. Burada ne olacağı, ne zaman geleceği hiç belli olmaz. Arkadaşlar burası çok inanılmaz bir yer ya, haberiniz olsun. Ama her zaman yanınızda bir av tüfeği olmak zorunda arkadaşlar, haberiniz olsun ha. Bakın, bakın mesela böyle nişan aldım, buraya ateş ettim. Gitti mesela, bakın daha da yakınlaştım. Biraz daha ateş ettim. Bakın nasıl gidiyor arkadaşlar. Neyse, mermimizi çok da boş harcamayalım ya, bu bize lazım olabilir arkadaşlar. Kapımızı da kapatalım ama kurt falan gelir şimdi. Gerçi Max bizi savunur, öyle değil mi Max? Tabii ki de öyle ya. Hadi bunu aldık arkadaşlar. Daha sonrasında kaskımızı alalım. Bakın kaskımız da burada. Çok da güzel gözüküyor. Motosikletçi kaskı arkadaşlar bu, düşmeyeyim diye. Daha sonrasında bu silahımızı alalım. Biraz da mermi alalım arkadaşlar yanımıza. Şu şekilde aldık. Şu diğer mermilerimizi de alalım arkadaşlar. Biraz da demirim var burada. Ama olsun. Şu barutu da alalım arkadaşlar. Belki mermimiz biter. Daha sonrasında barut yaparız. Burada ikinci yedek bir arkamda birisi olursa diye bu eve getirdiğim bir tane daha kaskım var arkadaşlar. Burada hemen deri ceketim var. Onu da giyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonrasında burada biraz deri parçası var. Ben bunu yamamıştım arkadaşlar. Burada ben yırtmıştım bunu. O yüzden hemen pantolonumuzu da alalım arkadaşlar. Daha sonrasında bunlara gerek yok. Şuradaki diğer silahlarımızı da alalım. Bol bol silah alalım arkadaşlar üzerimize ya. Yolda sokakta bir şey olur, daha sonrasında sıkıntı yaşamayalım. Arkadaşlar şurada birkaç tane daha hemen mermimiz kalmış. Onu da alalım. Buradaki de benim en çok sevdiğim silahımı da alalım arkadaşlar.
Hadi bunları hemen üzerimize giyelim arkadaşlar. Bakın biraz ağır geldi ama olsun en azından. Bu lazer silahı bizi çok fena koruyacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Bunu şu şekilde sıralayalım. Hadi bakalım Max, gidelim. Hadi Max, takip et beni. Sen koşacaksın ha, haberin olsun. Ama arada bir seni de alırım kucağıma ha. Gel bakayım Max buraya. Max hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz bir de bu kadar saat? Neyse. Ha bak geldin geldin. <laughs> Hoş geldin küçük küçük. Sen dur bakayım burada. Ben hemen evimizi kilitleyip geliyorum. Arkadaşlar şu evimizi de şöyle kapatalım. Hemen şurada da kilitleyelim arkadaşlar evimizi. Arkadaşlar evimizi kilitledik. Ondan sonrasında şu evimizin arka tarafından yukarıdan bir bakalım arkadaşlar. Giriş çıkış var mı? Buradan buraya atlanıyor ama buradan da evimizin içinde giriyor ama kimse de girmez artık ya. Kimin aklı erecek arkadaşlar oradan gelmeye. Neyse bakalım. Her şeyimiz tamam. Şimdi ben buradan atlayayım arkadaşlar. Atladım. Çok güzel bir şekilde atladım. Yolda size buradaki en iyi anımı anlatmak istiyorum. Hadi bakalım Max, yola koyulalım. Daha gidecek bir sürü yolumuz var. Yolda acıkırsan, susarsan söyle, olur mu? Yanımızda pek bir şey almadık ama olsun, sen yine de söyle. Hadi gel bakayım, takip et beni. Sonra yolda sokakta kaybolma bakayım Max ha. Max gelsene ya. Heh, geldin mi hemen? Arada yapıyor arkadaşlar böyle ya. Bir anda gidiyor. Daha sonrasında gelmekten vazgeçiyor. Biz buradan nasıl geçmiştik geçen sefer? Max illa dağlardan tırmanacağız ya. Öf. Neyse arkadaşlar, motorum o kadar kuvvetli ki her türlü dağdan çıkabiliyor arkadaşlar. Buradan böyle gidelim. Buradan böyle çıkalım arkadaşlar. Daha sonrasında biraz zorlu bir yol arkadaşlar ama halledeceğiz, yapacağız. Arkadaşlar buradan da şuraya geçelim. Tamam, daha sonrasında şuradan şuraya geçelim arkadaşlar. Böyle olacak. Mecburen bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Buradan da bu şekilde biraz canım acıdı ama olsun arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Bakalım Max, Tepegöz köyünden alacağımızı aldık artık. Yüklendik, karnımızı doyurduk. Sen de karnını doyurdun. Hadi bakalım artık çok az yolumuz kaldı Max. Max saatlerdir yoldayız. Yine hala aynı nehir. Ya aylardır yokum. Şuraya bir güzelim köprü yapamadınız mı ya? Ben de her zaman burayı merak etmişimdir ha. Acaba burada ne var Max? <laughs> Max ne yapıyorsun ya? Suda sen oynamayı çok mu severdin? Seni de özledim ha. Neyse arkadaşlar bakalım bakalım ne varmış burada. Portal silahı var arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle bir portal silahı olduğunu gerçekten hiç bilmiyordum. Bu bizim işimize yarayabilir ha, haberiniz olsun. Aylardır, yıllardır hatta buradan geçiyoruz arkadaşlar. Her zaman burada böyle bir şey varmış. Ben de hiç şey yapmamıştım. Yanlışlıkla açtım şimdi. Neyse bakalım. Hiç yoktan portal silahımız oldu. Hadi hemen köyümüze gidelim. Şu yol daha uygun gibi arkadaşlar. Biraz geriye gidelim. Şu şekilde. Ha, bu yoldan çıkalım gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ya inanılmaz. İnanılmaz, köyümü çok özlemişim. Yolları bile çok güzel geliyor bana şu anda. Yine her zamanki gibi aynı nehire düşecektim ha. Max geliyorsun değil mi? Aa evet kardeşim ya. Max'im canım dostum benim. Seni de böyle yürütüyorum ama kusura bakma. Motora binemezsin sen ya. Öyle bir şey olmuyor maalesef. Ama seni her seferinde dinlendirmeye fırsat buluyorum ben Max. Max bakalım ya. Aa Aa, köyümüz yanıyor köy. Aa, o da kim? İki tane başı var. Max, Max iki tane başı var o yaratık. Max o yaratık kim? Max o yaratık kim? Ne işe yarıyor Max? Max niye bizim köyümüzde? Köyümüz yine yerle bir oluyor. Max, Max bir ay yokuz. Altı üstü şurada bir aydır yoktuk. Köyümüze neler yapmışlar Max, görüyor musun? Aa, buradaki kulübede neden kimse ki bir şey yapmıyor acaba? Herkes buraya. Evet, evet Max, herkes buraya toplanmış. Ya bu benim acil durum toplantımdı Max. Max ya köyü kim idare ediyorsa çok kötü idare ediyor ya. Baksana her yer yanıyor kül içerisinde. Aa, bu yaratık da çok kötü. Bu yaratık acaba bizi mi bekliyor Max? Max ne oluyor bilmiyorum ama sen burada dur. Ben gidip yüzleşiyorum onunla. Hey hey çift başlı yaratık. Ne işin var senin burada? Köyümüzü niye yerle bir ettin?
<laughs> Bir de sana mı soracağım? Ona sorabiliriz kardeşim. Ya bir sus sana sen. Konuşma işlerini bana bırak.
Siz de kimsiniz? Neden iki tane kişi olarak konuşuyorsunuz? Çift başınız var ama iki tane beyniniz mi var ayrıca? Ben anlayamadım ya. Ya siz neden buradasınız?
Seni bekliyorduk. Şu kahramanların kahramanı kendi köyünü terk mi etmiş? Kardeşim terk etmiş ya, görmüyor musun? Onu yoksa niye bekliyorduk? Ya bir sus bir sus. Ben hallediyorum. Ben şimdi seni öldüreceğiz.
Beni kimse öldüremez. Al bakalım sen. Ha, ne oldu? Al al. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar geliyor. Max kaç sen. Max kaç. Al bakalım.
Gel buraya. Seni öldüreceğiz.
Arkadaşlar bizi öldürecek. Bizi öldüremezsin. Bizi öldüremezsin. <laughs> Ne oldu? Daha yanıma bile yaklaşamıyorsun. He? He? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar canım acıyor.
Kardeşim adamın canı acıyormuş. Niye vuruyoruz? Sus be, sus. Artık sus. Seni de çıkaracağım bak kafamdan.
Arkadaşlar bunlar şizofren mi ne, ben anlayamadım ya. Arkadaşlar ölmüyor da bunlar. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Arkadaşlar mermim de bitecek. Aa, bunun mermisi bitti, bunu bir değiştirdim. Arkadaşlar kafalarından vurmayı deneyeceğim. Aa, kafaları. Aa, arkadaşlar kafalarından vur. Aa, kafalarına vuruyorum, işlemiyor arkadaşlar. Aa, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Aa, arkadaşlar yanıma yaklaşamıyor. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Ben bunları böyle sustururum ama arkadaşlar mermim de az gibi ya. Arkadaşlar portal silahını kullansak mı? Portal silahını hadi kullanalım. <gasps> Arkadaşlar hemen ışınlandık. Aa, ilk defa portal silah kullandım hayatımda. Arkadaşlar aa, bunun mermisi bitti arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ölmüyor ya, ölmüyor.
Tabii ki de ölmeyeceğim. Bir de ölecek miyim? Kardeşim ölecek miyiz? Hayır bir sus.
Arkadaşlar vallahi bunlar kafayı yemiş. Ben bunu taramak istiyorum. Aa, ölmüyor, ölmüyor. Aa, arkadaşlar biraz lazer silahıyla sıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar lazer silahına dayanan birisi var karşımızda ya. Arkadaşlar aa, şu an sersemlediler mi acaba? Aa, duruyorlar arkadaşlar. Saldırmıyorlar. Neden saldırmıyorlar? Aa, lazer silahıyla öldürebiliriz demek ki. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar nasıl yaptı bilmiyorum ama bir anda beni yanına çekti. Aa, geliyor buraya. Arkadaşlar lazer silahını arkadaşlar ölmeyeyim. Ölmeyeyim arkadaşlar. Portal silahı, portal silahı. Arkadaşlar ben bunu öldüreceğim. Arkadaşlar şimdi bir taramaya başlayacağım. Öleceğim. Hayır Max'e gitme. Köylere gitme.
Buraya gel. Arkadaşlar ölmüyor ya. Öldü.
Hayır, kardeşim ölüyor.
Max, Max iyi misin? İyisin, iyisin değil mi? İyisin. Aynen iyisin. Max, motorumuz iyi mi? Her şeyimiz iyi Max. Max, köyümüz yerle bir olmuş Max ya. Evimiz de bitmiş, evimiz de gitmiş, görmüyor musun ya? Max, ben çok üzüldüm. Neyse bakalım. Bu maceramızın da burada sonuna geldik arkadaşlar. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Buradaki çift başlı dev yaratık nereden geldi, ne yaptı hiç bilmiyorum ama ben çok sinirlendiğim için bir an önce onu öldürmeye koyuldum arkadaşlar. Eğer aynısından bir tane daha gelirse onu da öldüreceğim. Bakın tam şu anda ekranda iki tane video var arkadaşlar. Bak sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Sağda ve soldaki videolara tıklayarak da bizim diğer maceramıza da ulaşabilirsiniz. Onları da beğenmeyi, ayrıca kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi bakalım, sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Onlara da tıklayın bakalım. Ha, tıklıyor musunuz? Tıkladığınızı düşünüyorum ha bakın. Arkadaşlar sağda ve soldaki videolara da tıklayarak diğer maceramıza da ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Hadi bakalım, kaçıyorum ben. Hoşça kalın. Daha bütün köyü düzenleyeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.